Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber Temmuz ayında kızım için neler aldım, hangi alışverişleri yaptım, bununla ilgili video çekiyorum. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur. Size de yeni fikirler ve önerilerle gelmiş olurum diye umut ediyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hızlı bir başlangıç oldu. Güzel, çıtır bir video olacağını düşünüyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle yirmi sekiz Haziran'da BİM'e gelen ürünlerin bazılarını aldım ve bunları da size göstermek istedim. Shorts olarak ekledim fakat detaylı olarak görmek isteyen arkadaşlarımız olabiliyor. Bu sebeple videonun içeriğinde de bundan bahsedeceğim sizlere. Ee, şimdi bir tanesinden başlayalım. Mamajo markası biberonu tercih ettim. Özellikle Mamajo markası son zamanlarda e, bayağı e, ilgi görüyor. İlk altı aya kadar kullanılabiliyor. Hatta açıp şöyle bir göstereyim istiyorum sizlere. Alacak arkadaşlarımız için. Ee, benim şu anda kullandığım biberon, e, yüz yirmiye kadardı. Ee, bu gördüğünüz iki yüz elli mil. Yüksek ihtimalle, e, Philips markasından sonra, evet Philips markasından sonra şimdi buna geçeceğiz. E, çünkü daha fazla süt içmeye başladı Hazel <laughs> büyüdükçe. E, buradan devam edeceğiz. E, denedikten sonra da memnun kalıp kalmadığımdan aşağıdaki yorumlarda, e, bunu bildiririm. Şimdi bir diğer ürünümüz de, e, BabyCo markasının silikon alıştırma bardağı. Hem yavaş yavaş ek gıda ile beraber bir şeyler içmeye başlayacak. Meyve suları olsun, su olsun. Bu sebeple böyle bir şey tercih ettim. Bir de küçük bir biberon almıştım. Ee, ondan da vermeye başladık bu arada. Söylemiştim zaten bir önceki videoda yavaş yavaş. Yine aynı şekilde We-Baby markası. Son zamanlarda bu da çok tercih ediliyor. Hem ekonomik, e, uygun fiyatlı bir ürün. Hem de işlevsel olarak güzel olduğu söyleniyor. Şu şekilde bir tane büyük biberonun, bir tane küçük biberonu var. Ben genellikle küçük biberondan su, büyük biberondan da süt vermeyi tercih ediyorum. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Ve bir sonraki ürünümüze geçelim. Ee, yine süt saklama poşeti gelmişti. Ee, ben çoğu zaman emzirmeme rağmen bazı günlerde dışarı çıkacaksam, işim olduğunda, e, süt saklama poşetlerine sütümü saklıyorum. Ve, e, ihtiyaç halinde kayınvalideme ya da anneme veriyorum. Çocuğa baktıkları zaman bunu çıkartıp biberonla sütünü içiriyorlar. Bu sebeple de gerçekten güzel oluyor. Hayat kurtarıyor diyebilirim. Hazel'in doğduğundan itibaren hafif hafif konakları vardı arkadaşlar. Hafif hafif şurada yine devam ediyor konakları. Bu sebeple böyle bir tarak aldım. Hem de böyle kafasına masaj yaparım, yavaş yavaş uygularım diye düşündüm. Böyle Güzel bir konak fırçası. Banyoda da kullanılıyormuş aynı zamanda bu. Ama ben daha çok konakların geçmesi için Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı sürüp, e, böyle ince taraklarla tarıyordum. Ama şimdi buna geçeceğiz. Ve yine meyve süzgecimiz var burada. Bu da yine ek gıdayla beraber kullanılacak bir ürün. Ee, ben de çok memnun kalacağımızı düşünüyorum. Çünkü görüyorum çilektir, karpuzdur, muzdur. Hafif ezerek koyuyorlar annelerimiz. Ve çocuklar çok zevk alarak bunları yiyor. Ben de çok heyecanlıyım. Yaklaşık bir ay, bir buçuk aya yakın kaldı. on altısında Hazel beş aylık olacak. Bakalım doktorumuz ne diyecek? Başlayalım mı ek gıdaya, başlamayalım mı? Bilmiyorum açıkçası, çok heyecanlıyım. Dediğim gibi merak içindeyim. Ve yine burada V-Baby sanırım. V-Baby markasının, e, emzikleri var. İkili emzik. Bir tanesi yuvarlak uçlu. Ha, ikisi de yuvarlak uçluymuş ve silikonmuş bunlar. Özellikle son zamanlarda influencerlarda, e, influencer annelerde bu tarz emziklerin tercih edildiğini gözlemlemeye başladım. Ben yine Philips markasını, e, tercih ediyordum. Ama bunu da deneyeceğiz. Bakalım beğenecek mi? Merak ediyorum ben de. Yine bu da ilk altı ay için geçerli sanırım. Evet, ilk altı ay için de geçerli. Bu arada ben emzikleri çok kullanmıyorum. Yani iki buçuk ay sonra aşındıysa genellikle değiştiriyorum. Hatta ilk emziğini buzdolabının üstüne, e, astım. Çok güzel oldu. E, bu tarz fikirleri de size önerebilirim. Anı kalıyor. Gerçekten güzel oluyor. Ve burada çocuk çatal kaşık seti. Tabii bu ilerleyen, e, zamanlar için ama şimdiden stokladım gelmişken. Gayet de tatlıydı. Burada ek gıdayla beraber ihtiyacımın olacağını düşündüğüm saklama kapları var. Şöyle kapakları ve minik kaplardan oluşuyor. Hiç açmadığım için biraz zor oldu açmak. Bir saniye. Hoppala. Çıkaramıyorum. Heh, şu şekilde arkadaşlar. Eminim sizler de ek gıdaya geçen annelerimiz bunları kullanıyorsunuzdur. Yoğurt mayalayabiliriz tabii ki. Meyve, sebze, pankekleri önceden bunun içine koyup yanımızda taşıyabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Ee, bir de biz, e, Philips Avent'in emziğini aldık tekrardan. Bu gece emziğiymiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geceleri bu parlıyor ve, e, ağzından düştüğünde bazen zor olabiliyor. E, nerede olduğunu bul-, bulmak biraz zorlaştırıyor insanın işini. Ve bunlar gece yandığı için ışıkları yanıyor. Çok kolaylaşıyor bulması. Bunu da tavsiye ediyorum. Biz zaten bir tanesini kullandık ve gerçekten çok güzel. Böyle hafif böyle yeşilimsi parıltı veriyor. Yine silikon mama kaşıklarımız var iki tane.
Yine bu da ek gıdayla beraber altıncı aydan itibaren kullanılmaya başlanacak. Bakalım, zaten bunları detaylı olarak size çekeceğim. Ek gıdada neler yedik, neler yapıyorum, nasıl tarifler yapıyorum. Bunların hepsinin videoları gelecek. Bir aya gelir tahmin ediyorum. <laughs> Ve yine burada hmm, kuplu bardak, akıtmazmış bu. Bunu da son zamanlarda ben çok görmeye başladım. Belki de e, kendim artık ek gıdaya geçeceğimiz için e, araştırmaya başladığımdan kaynaklı çok önüme düşüyor. Yoksa her zaman belki de bunlar hali hazırda kullanılıyordu. Tam olarak bilemiyorum. Ve burada birbirinden tatlı tabaklarımız var. Bir tanesi lamalı, bir tanesi de zürafalı. Biraz hızlı hızlı geçiyorum çünkü genelde bunları e, herkes biliyor. Çok detaylı olan ürünler değil. E, yine kıyafet alışverişinden de bahsedeceğim. Sadece memnun kaldığım ürünlerden bahsediyorum, daha çok üzerinde duruyorum. Ve burada yine pipetli bardak var. Bu da altıncı aydan itibaren kullanılıyormuş. Şöyle yakınlaştırayım bunu da. Çok da tatlı. Hem BİM'e gelen ürünler normal piyasadan bir tık daha altta oluyor. İndirimli oluyor. Bu sebeple ben onları takip edip almayı daha çok tercih ediyorum. Yine burada Philips, aa, Philips değil. <laughs> Philips'e ben o kadar ürünü aldım ki arkadaşlar. Artık aklım fikrim Philips oldu. Burada da yine Fisher Price'ın oyuncağı var. Ben Fisher Price'ın oyuncaklarını çok seviyorum. Özellikle birden çok fazla oyuncak almak yerine kaliteli, güzel, tek ürünleri almayı ben tercih ediyorum. Çünkü oyuncak seçimi gerçekten çok önemli. Kıyafet gibi değil arkadaşlar. Kıyafeti evde giydireceğiniz basit kıyafetler de alabilirsiniz. Dışarı için seçili ürünler alıp geçebilirsiniz ama oyuncak bence çok kıymetli. Fazla değil, az ama kaliteli güzel oyuncaklar olmalı. Ben bu sebeple yani biraz onlara para harcamaya çalışıyorum açıkçası. Yine bu BİM'e gelmişti. Çok da görüyordum son zamanlarda. Ee, birbirinden çok özellikleri var. İşte sayı sayıyor, şarkılar söylüyor, alfabe, alfabeden bahsediyor. Gerçekten tatlı. Şöyle.
Bir sonraki kanal.
Şimdi Hazel uyuyor da çok çalıştırmayayım. Ee, burada ışıkları yanıyor. Arka taraftan da ses veriyor. Biraz ağır bir ürün. Yani altıncı aydan itibaren kullanılması daha uygun olur. Ve burada yine diş kaşıyıcılarımız var. Ben bunu açtım. Hazel için kullanmaya başladık. Fakat böyle çok istediğimiz verimi alamıyorum. Yüksek ihtimalle biraz daha altıncı aya girdiğimizde daha çok kullanacaktır. Ve burada Mustela'nın güneş kremi var. Biliyorsunuz ki yaza girdik artık. Yaz döneminde olunca artık güneş kremi kullanmamız da gerekiyor. Bu da elli faktörlü. Hem anne, baba, çocuk herkes kullanabilir bunu. Yine ben Mustela'nın e, Stelatopia Kremini aldım. Bu da duş için kullanıyorum. Çünkü Hazel e, duştan sonra vücudu kabarıyor. Egzamaları var. Bu sebeple de e, özel böyle kuru ciltler için olan şampuan tercih ediyorum. E, zaten shorts videomdan, videomda da vardı bunlar. Oradan da bakabilirsiniz. Mustela'nın ürünleri gerçekten çok kaliteli ve hızlı bir şekilde etkisini gösteriyor arkadaşlar. Özellikle Hazel'in e, cildindeki egzamaları çok iyi geldi. Egzama problemi yaşıyorsanız siz de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi anne, baba, çocuk fark etmiyor. E, her yaş için geçerli ürünler. Ve burada şimdi yaptığımız giyim alışverişi var. Eşim e, yakın zamanda bir Almanya seyahatine gitti. Gitmişken de Hazel'e bir şeyler aldı. Şimdi onları göstereceğim sizlere. E, burada Converse'i var. Genellikle bir yaş ve daha büyük almasını söyledim. Çünkü çok kısa zamanlı giyiyorlar ve ben üzülüyorum açıkçası biraz. Çünkü yazık oluyor. Daha yıpranmadan aylığı geçmiş oluyor. Şöyle çok tatlı. Bunları bu yıl ayaklarında göreceksiniz Hazel'in. <laughs> Ve burada Puma'nın yine bir yaş ayakkabısı var. Açalım. Bunlar yurt dışında hem çok daha uygun oluyor. Burada resmen yetişkinlerle aynı fiyatlarda ayakkabılar. Ama yurt dışında öyle değil. on dokuz euroya almış mesela bunu. Ötekini de sanırım aynı paralara almıştı. Şöyle çok tatlı, güzel, minik minik ayakkabıları. Şimdi giyimden biraz bahsedelim. Böyle birbirinden güzel marka ürünler, e, uygun fiyatlı olarak satılıyor orada. Onu da göstereyim. Genellikle outlet mağazalardan alınıyor bu tarz ürünler arkadaşlar. Size de fikir olması adına nereden aldığımızı aşağıya eklerim. Yine burada Converse'in dinozorlu takımı var. Bunu tam kestirememiş. Aslında tam şu an aylığı on dört euroya almış bunu. Ee, bunu yüksek ihtimalle akşamları serin olduğunda yazlıkta vesaire kullanırız diye düşünüyorum. Yine Converse'e takım yaparım. Ve burada çok tatlı elbisesi var. Bunlar tam bu mevsimde giyilmelik. Hazel dört buçuk aylık, yakında beşe girecek. Ee, ve şu an bir yaş ürünlerini giyiyor. Ee, yani ayından önde gidiyoruz biraz boy olarak. Bu sebeple bunların tam olacağını düşünüyorum. Ama bu o kadar tatlı ki. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? İnanılmaz. Babası bir sürü elbiseler almış. Kumaşları da gerçekten inanılmaz güzel. yüzde yüz pamuk.
Yumuşacık. Bakalım bunları da şimdi yıkayacağım ve ütüleyeceğim. Üzerinde görürsünüz bunları. Yine güzel bir tight. Aslında bunlar biraz da geleceğe yatırım tarzında. Burada yine düğme detayları var. Bir tane daha tight'ımız var burada. Çünkü çocuklar çabuk büyüyorlar ve özellikle sıfır altı ay çok hızlı geçiyor. Burada da en çok beğendiklerimden bir tanesi tişört ve etek takım. Etek altında da şort var. Bu Skechers'ın hatta tokasıyla beraber. İnanılmaz güzel, bayıldım. Keşke benim için de olsa. Takım giyerim kızımla. Çok mutlu oluyorum bu tarz şeyleri gördüğümde. <laughs> Ve yine Reebok markasının şortlu takımları. Burada da ilerli, ileriki yaşlarda bir yaş, iki yaş için giyebileceği tişörtler ve şort var. Bunlar gerçekten arkadaşlar çok uygun fiyatlı. Ben şu an fiyatına bakıyorum bunun. Ee, dokuz euroya almış. üç, iki tane tişört ve bir şort toplam dokuz euro. Ya burada fiyatlarını artık söylemek bile istemiyorum. Gerçekten uçmuş. E, kendimize kıyafet alırken bile artık, e, üç yüz dört yüz T L'ler tişört olarak yani normal gelmeye başladı. Aslında normal değil, çok da üzülüyorum böyle olduğu için. Ama artık biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz bu zor düzene. Dediğim gibi eğer sizin de böyle bir fırsatınız varsa yakın çevrenizden vesaire yurt dışı alışverişlerinde bunları alabilirsiniz. Dediğim gibi çok daha uygun fiyata denk geliyor. Son bir bakıyorum, eksik var mı? Yok. Ee, Temmuz ayı alışverişim bu şekildeydi. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Hazır uyanmadan <laughs> videoyu kapatmaya çalışıyorum. Hızlı bir video olduysa da kusura bakmayın. Ee, daha yavaş olmaya çalışacağım. Ee, onun dışında düşünüyorum. Yine istediğiniz video fikirleri varsa bana yorumlarda belirtirseniz bunlar ile ilgili videolar çekmeye çalışırım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarım sizden de, e, aynı şekilde yorum yapmayı ve abone olmayı bekliyorum. Kanalımı beğendiyseniz destek olursanız çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.